Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben bir madde bağımlısı annesiyim. Nasıl ki ateş düştüğü yeri yakar, ben de o ateşin düştüğü bir anneyim.
Çocuğunuz kaç yıldır bağımlı?
E, dört yıldır bağımlı.
Bağımlı olduğunu ne zaman öğrendiniz?
Yani bu kişiden kişiye, bağımlıdan bağımlıya değişiyor ama ben e, bir aylıkken öğrendim. Bir, bir aylıkken farkına vardım.
Sizin çocuğunuz nasıl başladı?
Benim çocuğum ilkokul arkadaşına e, yardım ederken başladı. Bilinçsizce yani. Kendi e, hevesle veya merakla değil. Arkadaşı, arkadaşıyla başladı. Arkadaşının verdiği bir ilaçla başladı.
Bağımlıların karakterlerini anlatır mısınız?
Şimdi bağımlıların karakterini e, anlatırken önce bir kendi evladımın karakteri mesela hiçbir zaman e, şiddete başvurmadı. Hani bunu içtiği zaman da madde kullandığı zaman da şiddete başvurmadı, kullanmadığı zaman da şiddete başvurmadı ki kullanmadığı zaman bıraktığı dönemlerde yani kendi özüne döndüğü zaman evet gerçekten parmakla gösterebilecek bir kız. Diğer bir annenin çok yakın bir arkadaşımın kızı da bağımlı ama o her zaman annesine şiddet uyguladı. Yani bu kişinin e, karakteriyle ilgili herhalde. Yani şiddete başvuran da var, kız veya erkek çocuk fark etmiyor. Madde kullanan herkeste bu var. Hani benim çocuğum şiddete başvurmadı, incitmedi, kardeşlerini işte beni incitmedi ama başka ailedeki e, bir kız çocuğu, bağımlı bir kız çocuğu annesine şiddet uyguladı, boğazına sarıldı, bıçak çekti, dövmeye kalktı. Yani bunu biz analiz edemeyiz. Çünkü kişi, kişilikleri çok farklı. Madde kullandıklarında veya maddeyi bulamadıklarında yoksunluk döneminde kişilikleri çok farklı. Çok farklı boyutlara ulaşabilir.
Maddeyi nasıl temin ediyor?
Yani maddeyi temin etmek bir kız için, hani ben de elimde olduğu zaman verdim. Kendi evden de her şeyi sattı, götürdü, sattı. Ee, veya ondan bundan para aldı. Yani bir kız için de bir erkek için de maddeyi bulmak için yapamayacakları şey yoktur. Bu çok acı ama maddeyi bulmak için yapamayacakları hiçbir şey veya yapmadıkları hiçbir şey yok. Yani hırsızlık, e, cepçilik, birinin cüzdanını alma, işte yalan konuşma, tokatçılık diyorlar. İşte on lira ondan, beş lira ondan, iki lira veya iki lira, iki lira, bir lira, bir lira bile sokaktaki vatandaştan alıyor. Bu yüzden sokaktaki vatandaştan işte biz diyoruz ki dilenciye para vermeyin, ona vermeyin ama buna artık yapabilecek hiçbir şey yok. Yani maddeyi bulmak için her türlü e, her türlü şeye başvuruyorlar, olaya başvuruyorlar.
Mesela sizin çocuğunuz şu ana kadar neleri sattı?
Mesela benim çocuğum bugüne kadar Hemen hemen dört beş tane cep telefonu. Netbook'unu, bizim laptopumuzu. Bulduğu her şeyi, yani para ede-, edebilecek her şeyi ve en son evim mesela iki tane perdem yok. Bir tane ütüm yok. Örnek veriyorum, yani bunları örnek veriyorum. Götürüp bunu insanların, yani parfümlerini, deodorantlarını bunu götürdüğün zaman ver, aldığım ilaç mesela. İlacı bile götürdü. Yani uyku ilacı olsun, işte diğer ismini vermek istemediğim şu anda kriz döneminde kullandığımız ilaçlardan da götürüp satıyorlar, karşılığında madde alıyorlar. Yani bir tür alışveriş.
Peki bununla yaşamak ne kadar zor?
Bununla yaşamak zor değil, bununla yaşamak ölüm. Yani bununla yaşamak gerçekten ölüm. Evladının öleceğini bile bile yaşıyorsun. Beynini bitirmediği sürece bunu kullanacak. Bunu kullandığı zaman ölecek. Yani bununla yaşamak ölüm.
Bağımlılık maddesine başlamış çocuklara ne söylemek istersiniz?
Bağımlılık. Bağımlılık. Madde kullanmayan çocuklara veya buna eğilimli olan çocuklara, ya Allah göstermesin, düşmanımın evladına da vermesin bunu. Hiç kimseye vermesin. Kesinlikle hayır demeyi bilmeliler. İlk önce yapmaları gereken hayır demeyi bilmeliler. Bilmedikleri hiçbir şeyi, ilaç vesaire hiçbir şeyi sakız, sakız dahi almasınlar. Yani tanımadıkları insandan veya okul, okuldaki arkadaşlarından. Anne baba bunun, bunun için yeterince ya harçlığını ver, yani okuldan alışverişe zaten karşıyım ama günümüzde çok erken gidiliyor okula, işte kahvaltı yapamıyorlar vesaire, mecbur para veriliyor. Artı eğer bir arkadaşının, bu en yakın arkadaş da olabilir, yanlış bir hareketinde onda, ona hayır deyip ondan vazgeçmeyi bilmeli insan. Yani çocuklarımız önce hayır demeyi bilmeli. Erkek veya kız, yakın arkadaş, yanlışını gördüğün insandan yolunu çevireceksin.
En çok neye dikkat etmeliler?
Yani şimdi diyeceğim ki tanımadığın, bilmediğin bir insandan hiçbir şey alma diyeceğim arkadaşından. Yani çocuklar için geçerli bu. Tanımadığınız, bilmediğiniz bir insandan hiçbir şekilde hiçbir şey almayın. Evet, bu doğrusu ama tanıdığınız insanlardan da almayın. Yani bizler bunu öğrendik ki insanın başına gelenlerin çoğu tanıdığından geliyor. Yani yanlış her yerde, kötülük her yerde, her insanın içinde. Yani yanı başımızda, yani kötülük yanı başımızda, çağımızın vebası. Dokunduğu her yeri yakıyor, herkesi yakıyor.
Bağımlı olan çocuğunuzu kaç gündür görmediniz?
yirmi gündür görmüyorum ama üç gündür konuşmuyorum. Yani üç güne kadar konuşuyordum, arıyordu, mesaj çekiyordu. En son telefonunu sattı. Şu anda üç gündür görmüyorum. Yani bugün üçüncü gün görmüyorum. Ve görüş, konuşmuyorum. Yani duyguları anlatmak zor. Yine de bir bağımlı annesiysen tabii ki daha zor. Ama insan bir yerde tıkanıyor. Yani evladın eve gelmediğinde, görmediğinde benim olduğum gibi. Telefon çaldığında kötü haber mi? Kapı çaldığında kötü haber mi? Ve nefret ediyorsun. Yani hayatının bir döneminde telefondan ve kapının zilinden nefret ediyorsun. Hiç çalmasını istiyorsun. Bir anne tamam evladı için çabalıyor, elindekini, avucundakini, her şeyini veriyor. Sona geldiğinde diyor ki keşke evladım ölse de yattığı yeri bilsem. Yani bir ananın ne kadar acı bir şey ya. Bu, bunu demek nasıl acı bir şey? Yani bu ölümlerden ölüm. Bir insan doğurduğu varlığa, doğurduğu canlı için bunu der mi? Ama diyoruz. Yani ben veya bir başkası, bir başka bağımlı annesi veya onun bunun annesi. Biz bunu diyor, bu kelimeyi diyoruz biz. Keşke öldüğü yeri bilsek. Çünkü her zaman dışarıda olduğu sürece o kötü haber gelecek. Biz hepimiz böyle bekliyoruz. Kaç tane çocuk dışarıda, kız erkek fark etmiyor. Evlat evlattır.
Bağımlılık tedavisinde babalar hangi konumda?
Bağımlılık tedavisinde babalar hangi konumda? Eğer çalışıyorlarsa e, konumları yok. Yani hiçbir zaman e, çok nadir çocukların yanında, annenin yanında. E, yani anne her zaman e, tedavinin ilk başında da yanında, sonunda da yanında, ortasında da yanında. Ama tabii bu yine değişiyor. Yine insanları yanlış yönlendirmeyelim. Çalışan anne babaysa gerçekten zor. Hani birinden birinin işini bırakması gerekiyor ki bağımlı çocuğa destek verebilsin. Destek çok önemli. Baba çalışıyorsa sabah gidiyor, akşam geliyor zaten normalde. Bu yüzden bütün iş anneye düşüyor. Yani tedavinin e, sürecinde bütün iş anneye düşüyor. Ama babalar bu tedavinin evet e, çalışsa da çalışmasa da babalar daha soğuk olduğu için e, hep sonlarında bir yerlerdeler. Ama bir yerdeler diyemedim.
Peki bu işi tamamen silebildiniz mi?
Madde bağımlılığını, madde bağımlılığı tamamen silemeyiz. Bunu hiç kimse silemez, tamamen silemez. Bunu yaşadığımız sürece her an riski büyük bir hastalık. Biz bunu hastalık olarak kabul ediyoruz. Madde bağımlılığını hiçbir zaman ben işte örnek vermek gerekirse ben bir aylıkken öğrendim. Akabinde hemen tedaviye başladık. E, tedavinin sonucunda yine dönüşler oldu. Yine oldu, yine oldu. Yani benim herhalde tedavi ettiğim onu geçti. on on beş olmuştur yani Ankara'sı, İstanbul'u, Antalya'sı derken on on beşi bulmuştur. Yani bunun tedavisi sonuna kadar yok. Bunun her an dönüş riski var. Yani yirmi yıl kullanıp dönen de var. Biz hep riskle yaşamak zorundayız. Bu korkuyla yaşamak zorundayız.
Şu ana kadar tahmini ne kadar masraf yaptınız?
Yani elimdeki, avucumdaki her şeyi verdim. O zaman bunu e, vatandaş bir görsün bakalım ne kadar e, masraf yapmışız. Yani evimizdekileri satacak kadar e, tedavi masrafları pahalı. İlacı, e, hastane yatışı, gitmesi gelmesi, yol parası derken insanlar elindekini avucundakini veriyor. Evini satıyor, arabasını satıyor. O zaman bunun masrafını asla hiç kimse şu kadar masraf yaptım diyemez. Yani benim, ben belki on milyar yapmışımdır ama bunu elli milyar, yüz milyar, beş yüz milyar yapanlar var.
Devlet bağımlıların neresinde olmalı?
Devlet bağımlıların neresinde olmalı? Devlet en azından bağımlıların en az anaları kadar, aileleri kadar yanında olmalı bana sorarsanız. Tedavi edebileceği imkanı varken, rehabilitasyon merkezleri açabilecek durumu varken, devlet bugüne kadar nerede bir şey var yapabileceği her şeyin arkasında durmuş. Madde bağımlılığında devlet yok. Devlet hiçbir yerde yok.
Siz bir madde bağımlısı anne olarak devletten ne bekliyorsunuz?
Her anne gibi devletten destek bekliyoruz. En azından hastaneler, en azından rehabilitasyon merkezleri. Bunu, bunu devletin açması gerekiyor. Vatandaşın veya eski bağımlıların uğraşarak rehabilitasyon merkezleri açma çabalarına girmeden devletin açmasını bekliyoruz. Ve buna bir bütçe ayrılmasını istiyoruz. Yani ayrı bir bütçe ayrılmasını istiyoruz. Bunun da bir hastalık gibi sigortadan veya yeşil karttan yararlanmasını istiyoruz. En önemli etken bu. Yani özel hastanelerde belki şu anda yavaş yavaş artık özel hastanelerde veya devlet hastanesinde verilen bir bütçe var. Gidip her türlü tedavi olabiliyor ama ben bundan iki ay önce çocuğumu özele götürdüğümde benden üç günlüğüne iki milyar para istendi.
Yani on beş gün yatacağını düşünürsek bu parayı ne benim verebilme gücüm var ne de benim gibi e, olan kişilerin bu parayı verebilme gücü var. Bu yüzden devlet e, madde bağımlılığını eğer kanser gibi, şeker hastalığı gibi bir hastalık altı adında, adı altında yazarsa ve bunu da devlet hastaneleri ve özel hastanelerde sigorta karşılarsa işte bizim istediğimiz bu.
Valilik ve kaymakamlık bu konuda bir şeyler yapıyor mu? Destek alabiliyor musunuz?
Valilik veya kaymakamlıktan hiçbir destek almadım bu konuda. Sadece yeşil kart haricinde. Şimdi ben kendimle ilgili konuşuyorum ama bu genel olarak böyle. Tamam, şu anda bağımlı olan <clears throat> herhangi bir kişi valiliğe gidip de benim sigortam yok dediğinde anında yeşil kart tamam çıkartılabiliyor. Ama bu yeşil kart e, bu bağımlının bütün ilaçlarını, bütün e, hastane masraflarını hepsini görmüyor. Yani çok yetersiz. Hani dışarıda mesela valilik ne yapabilir? Dışarıda sokakta kalan çocuklara bir bar, barınak yapabilir. Yani onların gece soğukta kalmaması için, yağmurda kalmaması için bir barınak yapabilir. Belediye de yine iftar çadırları kurduğu gibi en azından onlara yemek, tamam hepsi düşmüştür, ailesinden uzak, ailesi dışarı atmıştır. Yani sonuçta herkes bağımlı olan insanı ölüme terk ediyor. Yani bağımlı ölmeye mahkum diye görüyorlar.
Bağımlılık öncesi ve bağımlılık sonrası belediyeden ne gibi destek bekliyorsunuz?
Yani burada bir tek belediyeden tabii ki bir şeyleri beklemek ne derece doğru onu bilemiyorum ama belediyelerin düzenlediği mesela bir sürü işte spor salonları var, e, yüzme havuzu var. Bunlara maddi durumu olmayanlar için de düzgün bir olanak sağlanırsa en azından maddi gücü olmayan çocuklar zamanını orada geçirebilir, yanlış yola da sapmayabilirler. Spor. Yani günümüzde en önemli şey spor. Ha, madde kullananlar için de aynı durum geçerli. Madde kullandıktan sonra madde ma, e, bağımlıların daha sonrası. Evet, gerçekten belediye ve valilikten e, düzgün bir iş. Yani bunların bu bağımlıları topluma kazandırmak. En önemli şey şu anda tedaviden sonra e, rehabilitasyon merkezlerinde tedavi olup topluma kazandırmamız gereken gençlerimiz için e, belediyenin açması gereken spor okulları, e, işte tiyatro, yani bedava olabilecek, herkesin faydalanabileceği kurumlar açsınlar bence.
Kamu kuruluşların bağımlı çocuklara bakışı nedir?
Ben bunu çok küçük bir örnekle o zaman e, anlatayım size. Yaşanmış bir şey. E, bağımlı bir çocuğumuzun annesi e, kaymakamlığa başvuruyor yardım için. on gün on beş gün içinde geliniyor. Fakat e, verilen maddi destek yüz lira. Bunun nedeni ise e, herhalde zannediyorum şey kaymakamlık şöyle düşündü. Bizden aldığı parayı evladına verecektir veya madde kullanımında harcayacaktır diye yüz lira gibi bir yardım yapılıyor. Yani madde kullanan kim olur olsun günümüzde e, düzgün bir gözle bakılmıyor. Yani bütün toplumun dışında. Yani ölü, yaşamıyor. O madde kullanan insan kesinlikle toplumun gözünde yaşamıyor gözüyle bakılıyor. Öyle değerlendiriliyor.
Madde kullanan hasta mıdır, suçlu mudur?
Hastadır. Çünkü madde kullanan kişinin vücudundaki değişimleri çıplak gözle görebilseydi eğer e, bir insan onun hasta olduğuna inanırdı. Yani tedavisi olan eğer e, bir şeyden bahsediyorsak gerçekten bu bir hastalık. Hastalık olarak kabul ettik biz bunu. Nasıl ki kanser oluyoruz. E, bunun bir tedavisi var, bir süreci var. O süreçten sonra da nasıl hastanede biz kanser tedavisi görüyoruz, kemoterapidir, onu bunu görüyoruz. Çıkıyoruz, ondan sonra da bir takım şeyleri yapıyoruz. Tekrardan geri dönüş olmasın diye veya tekrardan hastalık nüksetmesin diye. Madde, e, madde kullanan kişiyi de biz hasta olarak kabul ediyoruz. Sonuçta bunun bir tedavisi var. Arada verse, yıllarca kullanmıyorsa eğer bunun bir tedavisi var. Yani tedaviyle baş edebilecek bir hastalık bu.
Toplumun bakışı madde bağımlısına nasıl?
Toplum madde bağımlılarına korkarak bakıyor. Yani madde bağımlısı kız veya erkek e, hiç fark etmiyor. Yaşlı veya genç. Yani biz burada sadece madde bağımlısı bir kızı konu almıyoruz. Bir erkeği veya işte küçük yaşlardakileri tabii ki muhakkak daha önemli ama e, madde bağımlılığında işte alkol de var vesaire başka şeyler de var. Yani bu bir bütün ama toplumumuz gerçekten kötü gözle bakıyor. Yani bir katile bile o gözle bakmıyorlar. Düşün yani evladını öldüren, anasını babasını öldüren bir insana bile madde bağımlısına bakılan bir gözle hiç kimse bakmıyor. O, onun konumu daha değişik. Onun onun yeri bambaşka bir yerde. Yani dışarıda bir yerde. Katilden bile öne orada bir yerde tutuluyor. Hani toplumdan dışarıda.